Küçük bir ev. Ufak bir bahçesi olsun.
Anne! Anne çabuk buraya gel.
Kızım o kadar kenara gitmesene.
Anne çabuk gel.
Heh.
Aşağıya baksana. Ölmüş galiba.
Geç kaldınız Şahin Kara.
Savcım, kötü bir gece geçirdik de kusura bakmayın.
Biliyorum biliyorum, haberim var. Nasıl arkadaşınız?
İyi olacak.
Efendim, maktul erkek. 19 yaşında. Üzerinden bunlar çıktı.
Burak Akbulut. 2002 doğumlu mu? Daha küçücük ya.
Öleli 2 gün kadar olmuş. Tam net değil. Otopsi beklemek lazım.
2 gün mü olmuş?
Vücudundaki kalıntılar bunu söylüyor. Bir de hala ıslak bölgeler var. Biliyorsunuz geçen akşam hava yağmurluydu.
2 gün olduysa o zaman kayıp ilanı vermiş olabilirler. Ayak izi falan yok mu bir şey?
Yok komiserim. Malum kayalık alan. İze pek rastlayamıyoruz. Ve yağmur silmiş olabilir. İntihara benziyor. Yaralama yok. Vücutta boğuşmaya dair bir emare yok. Ya ayağa kaydı düştü ya da kendini attı.
Cep telefonu falan, ne bileyim bıraktığı bir not.
İhbarı yapan kim? Gören duyan falan.
Şuradaki anne ve kız görmüş. Kız manzarayı seyrederken görmüş.
Komiserim.
Seninle bir özel konuşalım.
Allah Allah. Savcım, hayırdır?
Öncelikle bu anlatacaklarımız şimdilik aramızda kalacak.
Tabii ki, tabii ki merak etmeyin.
Bu bana bahsettiğin şebeke.
Savcılığa bir mail geldi. Göndereni bulamadık. Ama mailde senin anlattıklarını destekleyen bir itiraf var. Şebeke tarafından şantaja maruz kalmış biri yazmış.
Ben maili görebilir miyim?
Yollayayım ama içeriğinde herhangi bir ipucu yok. Bir ihaleden bahsediyor. Araştırdım. Her şey yasal görünüyor.
Ben ihaleye katılanları, ihaleye alanı hepsini araştırırım, merak etmeyin.
Tamam ama bunu sessiz sedasız halletmen lazım.
Tabii ki, tabii ki.
Bu arada senin elinde herhangi bir şey var mı? Bak, birbirimize güvenmek zorundayız.
Net bir şey yok savcım.
Peki, dikkatli ol. İrtibatta kalalım.
Tabii.
Tamam. Ben telefon numaranızı kaydettim. Aklımıza takılan herhangi bir şey olursa sizi tekrar rahatsız ederiz.
İstediğiniz zaman arayabilirsiniz. Çok üzüldüm çocuğa, çok.
Ailesini buldunuz mu?
Araştırıyoruz.
Allah ana babasına sabır versin.
Amin.
Biz artık gidebilir miyiz?
Pardon, haklısınız ya. Arkadaşlarım sizi evinize kadar bıraksınlar.
Biz giderdik. Gerek yoktu.
Ömer, hanımefendiyle kızını evine kadar bırakalım.
Baş üstüne komiserim. Buyurun.
Hadi kızım, hadi.
Hayırdır inşallah. Efendim Nermin.
Başkomiserim Doruk.
Ne oldu Nermin, anlat.
Kalbi.
Durdu mu? Nermin konuşsana, anlat.
Doktor ritminde bir bozukluk var dedi. Siz bir şey olursa bana haber ver dediniz diye ben arayayım dedim.
Tamam, sakin ol. Sakin ol, geliyorum ben. Merak etme, ağlama Nermin.
Tamam, bekliyorum.
Ben hastaneye gidiyorum Umut.
Ne abi, ne oldu? Doruk mu? İyi mi?
Bir gideyim göreyim. Haber vereceğim. Sen burada kal.
Komiserim, uygun görürseniz maktulü götürüyoruz.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.